İstanbul'da başlayan bu hareket, Samsun, Havza ve Amasya'dan sonraki durağımız Tokat. Bu milli mücadelede bizlere eşlik ettiğiniz için tarihin gezgin yolcusu olarak sizlere teşekkür ederiz. Bu serüven sizleri mutlu ve bilgi sahibi edindiğine inandığınızda bizleri takip edip abone olarak destek vermeniz bizleri onure edeceği gibi güçlendirecektir de. İyi seyirler dileriz. Üç kıtada hakimiyet kurarak bir cihan devleti olan Osmanlı Devleti, başta eğitim sistemi olmak üzere çeşitli alanlarda başlayan bozulmalarla birlikte zamanla itibarını ve gücünü kaybetme sürecine girmişti. Bu çözülme yalnızca bir devletin zayıflaması değildi. Bu, yüzyıllardır bu topraklarda var olan Türk milletinin geleceğinin hedef haline gelmesiydi. Yüce Türk milletine karşı şark meselesine dair emellerinden hiçbir vakit vazgeçmemiş olan Haçlı Avrupası, Osmanlı Devleti'nin içine düştüğü bu zayıflığı fırsat bilmiş, hedeflerine ulaşma yolunda önemli adımlar atmaya başlamıştı. Anadolu'da henüz işgal resmen başlamamıştı. Fakat tehdit hissediliyor, yaklaşan fırtınanın ayak sesleri her şehirde, her kasabada duyuluyordu. Devletin merkezi suskun, milletse yaklaşan karanlığı sezerek endişeyle bekliyordu. Bu milli mücadeleden hemen önceki sessiz ama ağır bekleyişti. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalanan Mondros Mütarekesi ile Osmanlı Devleti'nin istiklali ciddi manada tehlikeye düşmüştü. Bu mütareke, kağıt üzerinde bir ateşkes gibi görünse de, gerçekte Anadolu'nun kapılarını işgale açan bir teslimiyet belgesiydi. Devletin silahları susturulmuş, orduları dağıtılmış, limanları, demir yolları ve stratejik noktaları İtilaf devletlerinin denetimine bırakılmıştı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulanmaya başlamasıyla birlikte Anadolu'nun dört bir yanında olduğu gibi Sivas vilayetine bağlı bir sancak olan Tokat'ta da geleceğe dair derin bir endişe hakim olmaya başladı. Millet henüz fiili işgaller başlamadan yaklaşan felaketi sezmişti. Sessizlik vardı ama bu bir huzur sessizliği değil, fırtına öncesi ağır bir bekleyişti. Merkezi hükümet çaresizdi. Anadolu ise kaderinin kendisine doğru hızla yaklaştığını hissediyordu.
Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulanmaya başlamasıyla birlikte Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi Sivas vilayetine bağlı bir sancak olan Tokat'ta da Rum ve Ermeni saldırıları başlamıştı. Halilalan Köyü, Erbaa Kazası, Şeyhli ve Karayük köyleri. Serpin yani bugünkü Turhal ve çevresi. Bu bölgelerde gerçekleştirilen saldırılar sırasında çok sayıda Türk katledilmiş, köyler yakılıp yıkılmıştı. Rum ve Ermeni çeteleri evlerin bodrumlarını ve odalarını işkence yerleri haline getiriyor, saldırılarını giderek daha da şiddetlendiriyordu. Yalnızca Türkler değil, yaptıklarını onaylamayan veya kendilerine katılmayan Rumlar dahi bu zulümden kurtulamıyordu. Buna rağmen bu saldırıları Türklerin yaptığı iddiasını ileri sürerek itilaf devletlerine şikayet ediyorlar, işgalci güçlerin desteğini sağlamaya çalışıyorlardı. Anadolu'nun birçok yerinde yaşanan bu acı tablo, Tokat halkını derinden sarsmış, gelecek hakkında duyulan endişeyi daha da büyütmüştü. Tokat'ta yaşanan saldırılar yalnızca can kayıplarıyla sınırlı kalmamıştı. Bu vahşet, halkın ruhunda derin bir korku ve belirsizlik yaratmıştı. Köylerden kazalara, çarşılardan evlerin içine kadar yayılan bu endişe, sıradaki kim olacak sorusunu herkesin zihnine kazımıştı. Devlet otoritesinin zayıfladığı, askerin silahsız bırakıldığı bu dönemde Tokat halkı kaderine terk edildiğini hissediyordu. Ancak bu korku zamanla yerini sessiz bir kararlılığa bırakmaya başladı. İnsanlar artık yalnızca korunmayı değil, birlik olmayı ve direnmenin yollarını arıyordu. Evlerde fısıltıyla konuşulan ihtimaller, cami avlularında edilen dualar, köy odalarında yapılan gizli görüşmeler. Tokat halkı henüz adı konmamış bir direnişin ilk adımlarını atmaya başlamıştı. Bu arayış, yaklaşan büyük mücadelenin sessiz ama en gerçek habercisiydi. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı. İzmir, İtilaf devletlerinin onayıyla Yunan ordusu tarafından işgal edildi. Bu haber yalnızca bir şehrin işgali değil, Anadolu'nun kaderine yönelen açık bir tehditti. İzmir'de yaşananlar kısa sürede tüm yurda yayıldı. Silahsız halkın üzerine açılan ateş, sokaklarda can veren masum insanlar ve bir milletin onuruna yönelen bu saldırı, Anadolu'nun her köşesinde derin bir infial yarattı. Tokat ve Tokat'a bağlı kazalar da bu haberle sarsıldı. Şehirde büyük bir üzüntü, öfke ve aynı zamanda ne yapılacağına dair derin bir endişe hakimdi. Ancak bu endişe kısa sürede sessiz bir direniş iradesine dönüştü.
İzmir'in işgali üzerine Tokat'ta ve kazalarında Reddi İlhak Cemiyetleri kurulmaya başlandı. Bu cemiyetler, Türk milletinin vatan topraklarının parçalanmasına asla razı olmayacağını haykırıyordu. Tokat'ta yapılan toplantılarda, camilerde ve meydanlarda bir araya gelen halk, itilaf devletlerini protesto eden telgraflar çekti.
Milletin istiklali tehlike altındadır. Vatanın bütünlüğü ve hürriyeti için sesimizi yükseltiyoruz.
Bu telgraflarda özellikle Wilson ilkelerine atıf yapılarak verilen sözlerin tutulmadığı açıkça dile getiriliyordu. Niksar'da düzenlenen mitingde halk işgalleri protesto etti ve dünyaya şu mesajı verdi. Biz Türk olarak en küçük vatan parçasının Türk kalmasını istiyoruz. Tokat'ta ise ileri gelenler, esnaf, tüccar ve belediye üyeleri bir araya gelerek durum değerlendirmesi yaptı. Miting yapılması halinde azınlıklarla çatışma çıkma ihtimali göz önünde bulundurularak bu protestolar telgraflar yoluyla yürütüldü. Bu dönemde Tokat halkı sağduyusunu koruyarak hem işgale karşı durdu hem de iç karışıklıkların önüne geçmeye çalıştı. Bu tavır, milli mücadelenin bilinçli ve örgütlü karakterinin erken bir göstergesiydi. İzmir'in işgaliyle birlikte Tokat'ta artık herkes biliyordu. Bu mücadele yalnızca sözle değil, milletçe verilecek uzun ve zorlu bir direnişle kazanılacaktı. İşte Anadolu'da işgallerle başlayıp devam eden bu sancılı günlerde Samsun'da bir yıldız parlıyor ve Anadolu'nun içlerine doğru yol alıyordu. Mustafa Kemal Paşa, Rum ve Ermenilerin Karadeniz bölgesinde artan tahriklerini durdurmak, müttefik devletlerin bölgeyi işgal etmelerine fırsat vermemek amacıyla fevkalade yetkilerle dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Anadolu'ya gönderilmişti. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü karargahı ve seyahatine tahsis edilen Bandırma vapuru ile İstanbul'dan ayrıldı. Dört gün süren zorlu yolculuğun ardından on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Mustafa Kemal Paşa'ya göre vatanın içinde bulunduğu bu ağır tablodan kurtulabilmesi için tek bir çıkış yolu vardı. Ulus egemenliğine dayanan tam bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. Bu kararın dayandığı temel ilke açıktı. Türk ulusu onurlu ve şerefli bir millet olarak yaşamak zorundaydı. Bu ise ancak tam bağımsızlıkla mümkündü. Tam bağımsızlıktan yoksun bir ulus, çağdaş milletlerin karşısında uşak durumuna düşmekten öteye gidemezdi.
Samsun'dan hareket eden Mustafa Kemal Paşa, Anadolu'da milli mücadele ateşini yakmıştı. Bu ateş, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz'da Amasya'da yayımlanan genelge ile artık açık bir yol haritasına dönüşüyordu. Amasya Genelgesi ile milletçe örgütlenmenin esasları belirleniyor, vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı için Sivas'ta milli bir kongrenin toplanacağı ilan ediliyordu. Anadolu'da artık geri dönüş yoktu. Mücadele milletin iradesiyle başlayacaktı. Amasya Genelgesi'nin yayımlanmasının ardından Mustafa Kemal Paşa, Anadolu'daki gelişmeleri yakından takip ediyordu. Bu süreçte özellikle Sivas'tan gelen haberler dikkatleri bu bölgeye çevirmişti. Sivas'ta Mustafa Kemal Paşa aleyhine bazı faaliyetlerin başladığı bilgisi ulaşmıştı. Bu durum, milli mücadelenin henüz şekillenme aşamasında olduğu bir dönemde ciddi bir güvenlik riski anlamına geliyordu. Paşa, Sivas'a doğrudan gitmenin tehlikeli olabileceğini biliyordu. Bu nedenle hareket planını değiştirdi. Tokat'a gidilmesine karar verildi. Bu kararın iki temel amacı vardı. Birincisi, Sivas'ta kendisine karşı başlatılan girişimleri yerinde ve gizlice değerlendirmek. İkincisi ise Tokat'ta var olan milli hassasiyeti örgütlü bir direniş bilincine dönüştürmekti. Bu yüzden yolculuğun gizli tutulması emredildi. Hazırlıklar sessizce yapıldı, telgraflar kontrol altına alınacaktı. Mustafa Kemal Paşa, Tokat'a açık bir karşılama için değil, milli mücadelenin güvenliği ve devamlılığı için geliyordu. Mustafa Kemal Paşa, her ne kadar Tokat'a gelişini gizli tutmayı planlamış olsa da, şehrin girişinde beklenmedik bir manzarayla karşılaştı. Tokat'ın kapısında bir binbaşının komutasında, üniformaları eski ve birbirinden farklı, sayıları az bir askeri birlik sessizce onu bekliyordu. O an, paşa için belirsizliğin ve ihtiyatın ağır bastığı bir andı. Anadolu'nun her köşesinde ihanet ve tuzak kol gezerken, karşısına çıkan bu manzaranın ne anlama geldiğini kestirmek kolay değildi. Arabayı hemen durdurdu. Kısa bir sessizlik. Binbaşının sözleriyle bu sessizlik dağıldı. Paşam, hoş geldiniz. Ben askerlik şubesi reisiyim. on dokuz nefer, bir çavuş, iki izinli. Emrinizdedir.
Bu cümleyle birlikte Tokat'ın kapısındaki bu mütevazı karşılama bir tehdit değil, yoksulluğa rağmen dimdik ayakta duran bir sadakatin göstergesi olduğunu ortaya koyuyordu. Silahları eskiydi, kıyafetleri yıpranmıştı. Fakat iradeleri sağlam, bakışları kararlıydı. Bu an, Tokat halkının milli mücadelede nerede duracağını daha şehrin kapısında ilan ediyordu. Mustafa Kemal Paşa, Tokat'a geldikten sonra zaman kaybetmeden ilk güvenlik tedbirlerini almaya başladı. Anadolu'nun bu sancılı günlerinde bilgi en az silah kadar hayatiydi. Yanlış ellere geçen bir telgraf, yalnızca bir planı değil, bir milletin kaderini tehlikeye atabilirdi. Bu nedenle paşanın ilk emri nettir. Tokat postanesi kontrol altına alınacak, şehre geliş haberi gizli tutulacaktır. Postanenin denetim altına alınmasıyla birlikte Tokat, milli mücadelenin sessiz fakat kritik merkezlerinden biri haline gelir.
Derhal tüm birliklere haber verin. Harekat bu gece başlayacak.
Telgraf tellerinden artık yalnızca milletin kaderine hizmet eden mesajlar geçecektir.
Gecikme kabul edilemez.
Mustafa Kemal Paşa, Tokat'ta bulunduğu süre boyunca Kurtuluş Savaşı'na yönelik önemli kararlar almış, bu kararları Anadolu'nun dört bir yanına telgraflarla bildirmiştir. Her kelime ölçülmüş, her cümle dikkatle seçilmiştir. Çünkü artık geri dönüş yoktur. Bu küçük Anadolu şehrinde alınan tedbirler, yalnızca Tokat'ı değil, Sivas'ı, Erzurum'u ve tüm Anadolu'yu ilgilendiren büyük bir mücadelenin parçasıdır. Sessizce atılan bu adım, ileride yüksek sesle haykırılacak bir bağımsızlık iradesinin habercisidir. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz on dokuz günü sabah saat onda Tokat'ta bir toplantı yapılır. Mustafa Kemal Paşa, Tokat'ın ileri gelenleri, uleması ve eşrafıyla bir araya gelmiştir. Toplantının konusu açıktır. Memleketin içinde bulunduğu durum.
Bu mücadele kolay olmayacak. Ancak geleceğimiz buna bağlıdır. Birlikte bu zor zamanların üstesinden geleceğiz.
Paşa, ülkenin karşı karşıya olduğu tehlikeyi bütün açıklığıyla anlatır. Anadolu işgal altındadır. Ordu dağılmıştır. Millet yorgun ve umutsuzdur. Ancak bu tablonun karşısında tek bir çıkış yolu vardır.
Anadolu bugün işgal altındadır. Önümüzde tek bir yol vardır. O da hep birlikte topyekün vereceğimiz bir mücadeledir.
Topyekün bir mücadele. Toplantı sırasında Tokat müftüsünün dile getirdiği endişeler salondaki havayı ağırlaştırır.
Elimizde üç buçuk millet kaldı. Bunu da kırdırmayın. Harp araçlarımız yok. Düşman uçakları yurdun her köşesini yangına çevirir.
Bu sözler üzerine Mustafa Kemal Paşa tarihten bir örnek verir. Endülüs'ü hatırlatır. Boyun eğmenin acıyı azaltmadığını, aksine artırdığını söyler. Türk ulusunun içinde saklı olan gücün bu mücadelenin altından kalkmaya yeteceğini vurgular. Paşa'nın sözleri kararlıdır. Tereddüt barındırmaz. Hiçbir müdafaa vasıtasına malik olmasak bile dişimizle, tırnağımızla, zayıf ve dermansız kolumuzla mücadele ederek şeref ve haysiyetimizi, namusumuzu müdafaa etmeyi zaruri görüyorum. Bu sözler toplantıdakiler için yalnızca bir konuşma değil, bir kader çağrısıdır. Tokat'ta o sabah milli mücadeleye olan inanç sözle değil, yürekle kabul edilmiştir. Tokat'ta yapılan görüşmeler yalnızca sözde kalmadı. Mustafa Kemal Paşa'nın burada aldığı kararlar, milli mücadelenin sahaya yansıyan ilk somut adımlarından biri oldu. Tokat'ta bulunulan süre içinde Kurtuluş Savaşı'na yönelik askeri hazırlıkların derhal başlatılması kararlaştırıldı. Bu doğrultuda askere alınacak kişilerin tespiti ve gerekli listelerin hazırlanması görevi Vasfi Bey'e verildi. Vasfi Bey, Mütevellioğlu ve Tokat eşrafını bir araya getirerek cepheye gönderilecek askerlerin isimlerini tek tek belirledi. Bu çalışmalar yalnızca bir asker toplama faaliyeti değildi. Her isim vatanın kaderi için alınmış bir sorumluluğu temsil ediyordu. Tokat'ta artık insanlar yalnızca endişe duymuyor, bilinçli, kararlı ve örgütlü bir şekilde milli mücadeleye hazırlanıyordu. Yürekleri vatan sevgisiyle dolan Tokat halkı, cepheye gidecek evlatlarını tereddüt etmeden bu mücadeleye hazırlarken, milli mücadelenin meşalesi şehirde sessiz ama sarsılmaz bir kararlılıkla yanmaya başlamıştı. Tokat'taki çalışmalarını tamamlayan Mustafa Kemal Paşa için artık yeni bir safhaya geçiliyordu. Milli mücadelenin kaderini belirleyecek olan Sivas Kongresi yaklaşırken, Paşa'nın buraya güvenli bir şekilde ulaşması hayati önem taşıyordu. Ancak İstanbul hükümeti daha önce Mustafa Kemal Paşa'yı ordu müfettişliğinden azlettiğini illere telgraflarla duyurmuş, Elazığ valisi Ali Galip'i Paşa'yı tutuklamak üzere gizlice Sivas'a göndermişti. Sivas valisi Reşit Paşa ise bu baskılar karşısında çaresiz bir durumdaydı. Bu tehlikeli gelişmelerden haberdar edilen Mustafa Kemal Paşa, Tokat'ta aldığı tedbirlerin en önemlilerinden birini uygulamaya koydu.
Daha önce kontrol altına aldırdığı Tokat Postanesi sayesinde Tokat'tan Sivas'a hareket saatinin bilinçli olarak gizlenmesini sağladı.
Paşa, sakin ve onurlu duruşu ile gerekli adımları atacak hamleleri hazırlamıştı.
Sivas'a gönderilecek telgrafın Tokat'tan ayrılışından tam altı saat sonra çekilmesini emretti. Böylece hem kendisi yola çıkmış olacak hem de aleyhinde kurulmuş olan hain bir plan boşa çıkarılacaktı. Bu soğukkanlı ve stratejik hamle, milli mücadelenin yalnızca cephede değil, akıl, tedbir ve zamanlama ile de yürütüldüğünün açık bir göstergesiydi. Tokat'tan Sivas'a uzanan bu yolculuk, tarihin seyrini değiştirecek kararların sessizce ilerlediği bir yolculuktu. Tokat, milli mücadele yıllarında fiili bir işgale uğramamış olsa da, Anadolu'nun her köşesinde yaşanan acıyı ve ızdırabı derinden hissetmişti. Coğrafi konumu itibarıyla Amasya, Sivas ve Erzurum üçgeni içerisinde yer alan Tokat, milli mücadelenin hazırlık safhasında hayati bir geçiş noktası olmuştu. Burada alınan kararlar, yapılan hazırlıklar ve kurulan temaslar yalnızca Tokat için değil, tüm Anadolu için büyük önem taşıyordu. Gerektiğinde itilaf devletlerine protesto telgrafları çeken, gerektiğinde evlatlarını cepheye göndermekte tereddüt etmeyen Tokat halkı, milli mücadelenin yükünü omuzlayan şehirlerden biri olmuştu. Mustafa Kemal Paşa'nın Tokat'ta yürüttüğü çalışmalar, bölge halkının kendisine duyduğu güven ve verdiği destekle birleşmiş, bu dayanışma, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında belirleyici bir rol oynamıştı. Tokat cephe gerisinde ama mücadelenin tam merkezinde yer alarak tarih sahnesindeki yerini almıştı. Milli mücadele yıllarında Tokat, düşman işgaline uğramamış olsa da Anadolu'nun her köşesinde yaşanan acıyı ve ızdırabı yüreğinde hissetmiştir. Maddi ve manevi tüm varlığıyla Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndaki yerini almış, üzerine düşen görevi tereddüt etmeden yerine getirmiştir. Coğrafi konumu itibarıyla milli mücadelenin temellerinin atıldığı iller arasında bir geçiş yolu üzerinde yer alan Tokat, önemli kararların alındığı, hazırlıkların yapıldığı ve kaderin şekillendiği şehirlerden biri olmuştur. Gerektiğinde itilaf devletlerine protesto telgrafları çekmiş, gerektiğinde evlatlarını cepheye göndermekte tereddüt etmemiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın Tokat'ta gördüğü destek ve fedakarlık, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına dair inancını güçlendirmiştir. Bu güven ve kararlılık, zaferin habercisi olmuştur.
Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Tokat'a ve Tokatlılara gösterdiği yakın ilgi, milli mücadelenin en sancılı günlerinde burada gördüğü desteği ve fedakarlıkları unutmadığının açık bir göstergesidir. Milli mücadele döneminde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yalnız bırakmayan Tokat halkı, Türkiye Cumhuriyeti'ni de, kalbindeki Atatürk sevgisini de sonsuza dek yaşatacaktır. İstanbul'da başlayan bu yolculuk, Samsun'da bir kader yürüyüşüne dönüştü. Havza'da ilk ses yükseldi. Amasya'da milletin kaderi yine milletin iradesine emanet edildi. Ve Tokat'ta. Bu irade sessiz ama kararlı adımlarla örgütlenmeye başladı. Tokat, milli mücadelenin gürültüsüz ama hayati duraklarından biriydi. Burada alınan kararlar, yapılan hazırlıklar ve kurulan temaslar, Anadolu'daki direnişin sağlamlaşmasını sağladı. Mustafa Kemal Paşa, Tokat'tan sonra Sivas'a geçti. Bu geçiş uzun bir konaklama değil, daha büyük bir yürüyüşün hazırlığıydı. Sivas kısa süreli bir durak oldu. Asıl hedefse artık belliydi: Erzurum. Çünkü artık mücadele sadece yerel bir direniş değil, milletin kaderini tayin edecek tarihsel bir buluşmaya doğru ilerliyordu. Biz de burada tarihin gezgin yolcusu olarak bu bölümü noktalıyoruz. Bir sonraki durakta Erzurum'da alınan hayati kararlarla bu büyük yürüyüşe devam edeceğiz. Eğer bu yolculuk size de dokunuyorsa abone olmayı, destek olmayı ve tarihin izini birlikte sürmeyi unutmayın. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.